Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Miçotakis'ten Türkiye'ye eninde sonunda cezalandırılır. Değerli izleyenler, Türkiye'yi hedef alan Yunanistan Başkanı Kyriakos Miçotakis yeni bir açıklama yaptı. Yunan İn Gram gazetesinde, Miçotakis'ten Erdoğan'a yanıt, sınırları ihlal eden cezalandırılır başlığıyla verilen haberde, Miçotakis'in Türkiye'yi ima ederek sınırları ihlal eden eninde sonunda cezalandırılır, emperyal vizyonlar yirmi birinci yüzyıla sığmaz dediği aktarıldı. Sınırlarımız mavidir, gri değildir, hükümetimizin önceliği silahlı kuvvetlerimizi güçlendirmektir. Burada savunma planımızı ya da insan gücümüzü konuşmaya gerek yok, hazır bir şekilde beklemeli ve birlik olmalıyız. Sınırlarımızı kim ihlal ederse cezalandırılacaktır. yirmi birinci yüzyıl, önceki yüzyılların emperyal vizyonuna uygun değildir. Sorunlar barışçı ve uluslararası yasalar çerçevesince çözülmelidir. Bazılarının gerçekte olmayan düşmanlar yaratarak kamuoyunu zehirlemesi çok büyük bir hatadır. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Milli Güvenlik Kurulu'nun dün yaptığı açıklamaya cevap verdi. Türkiye, uluslararası hukuk kurallarını kabul etmesi temel şartına bağlı olarak, çıkarlarını her türlü yasal yolla savunma hakkına sahiptir. Ancak uluslararası hukuku açıkça ihlal etmeye ve Yunanistan'ı savaşla tehdit etmeye hakkı yoktur. Yunanistan Türkiye'ye karşı hiçbir iddiada bulunmuyor, uluslararası hukuk temelinde diyalogdan yanadır. Ancak, gerektiğinde yasal çıkarlarını ve haklarını savunacaktır.